Bravo Burhan. Bravo.
Vay Burhan.
Ya bu adamın ne kadar acı bir kuvveti var. Pes.
Ayol yaprağa niye yenildin o zaman?
Kız üzülsün istemedim Şahika Hanım. Kibar bir insanım, Nişantaşı çocuğuyum. Eski İstanbul terbiyesi diyelim.
Terbiyesi mi? <laughs> Ay terbiyesi diyor ya. Eski İstanbul terbiyesi diyor.
Ya siz benim konuşmamla dalga mı geçiyorsunuz Şahika Hanım?
E Burhan Bey abartıyorsunuz ama sizin gayet tatlı bir şiveniz var.
Tabii canım, bence de sempatik bir yerde.
Ama Şahika Hanım sempatik bulmayı, gülünç buluyor, hep dalga geçiyor benimle.
Şahika her şeyle dalga geçiyor Burhan Bey, tarzı öyle.
Ama benim Türkçeyi de perfect bir aksanla konuşmam gerekiyor. Öyle anlıyorum. Demek ki şehirli dış görünüşüm ve avantgard giyim tarzımla bazı harfleri yutmam uymuyor.
E, diksiyon dersi alın Burhan Bey.
İdris mi? Kaç olur o?
Bence en güzeli kendiniz çalışın. Mesela kalemi ağzınıza alın, öyle konuşun.
E, şey çakıl taşı da iyi derler.
Çakıl taşı mı?
E, Şimdi çok eskiden filan büyük bir düşünür böyle düzgün konuşmayı öğrenmiş. Bir iki tane böyle çakıl taşı alacaksınız ağzınıza, tekerleme söyleye söyleye çalışacaksınız.
Çakıl taşı. Güzel fikir. Hem de bedava. Güzel.